Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir tren videosuna hoş geldiniz. 33 binimiz geldi, iyi seyirler. Kolay gelsin şefim. D33089 geldi arkadaşlar. Niğtaş lojistik treni geldi. Saatlerdir beklediğim tren geldi. Tren buluştu istasyonda. Bakın arkadaşlar, tren manevraya geldi. Zor yetiştim arkadaşlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar, aşağıda da var mı? Terledim arkadaşlar. Havadan merhaba. Tren geldi. İstasyona vagonlarını almaya. Çok yoruldum. Tren girdi gana arkadaşlar. Saat 2'de ayrılacak istasyonda. Saat 1'de ayrılacak istasyonda. Bay bay Şamer'de. Bir dahaki tren videosunda görüşürüz. İyi günler arkadaşlar. Videomda görüşürüz. Bir dahaki videomda görüşürüz.